Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım sizlerle beraber. Bugün arkadaşlar yelpaze yapacağız. Bu havalarda biliyorsunuz bayağı ısındı. Artık yelpaze yapmaya başlayabiliriz bence. Şöyle bir yelpaze yapacağız arkadaşlar. Bunu tabii şimdi ben karpuz desenli yapacağım. Bu şekilde yapmıştım. Şöyle kırmızı bir kağıt aldım. A4 kağıdı. İki tane A4 kağıdı kullanacağız. Ben şimdi sadece bir tanesi göstermek için sizin önüme aldım. Öncelikle bunu kare haline getireceğiz. Şöyle kare yapmayı biliyorsunuz zaten ama bu sefer birazcık daha şuraya iz yapmamak için daha farklı şekilde yapacağım. Bu şekilde getiriyorum yine. Sonra şuraya bir çizgi çekiyorum. Burada oluşan yere çizgi çekiyorum. Normalde burayı direkt katlıyorduk. Bu sefer şurada iz oluşmaması için çizerek yapacağız. Sonra da orayı şöyle bu şekilde. Şimdi şöyle karpuz deseni yapacağız demiştim. Bunun için karpuzun dışı için şöyle yeşil renkte parça kağıtlar kestim. Şimdi bunları buraya yapıştıracağız. Buraya şöyle koyu yeşilleri şuraya yapıştıracağım. Açık yeşilleri de onun içine yapıştıracağım. Şöyle. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Evet, bu şekilde bitti iki tarafta. Şimdi çekirdekler çizeceğim. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapıp geliyorum hemen. Evet, bu şekilde iki tane yaptım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları yelpaze haline getirmemiz gerekiyor. Bunun için önce ortadan ikiye şu şekilde katlıyorum. Sonra bir kere daha katlıyorum. Ve sonra bir kere daha katlıyorum. Son olarak bir kez daha üstüne. Bu sonuncu. İyice katlıyorum. Sonra bakın şöyle hepsini açıyorum. Şu şekilde. Ve bunu arkalı önlü yelpaze şeklinde katlıyoruz. Bir öne katlıyorum, bir arkaya. Zaten katlı yerler, şu an katladığımız yerlerden yapıyoruz zaten. Şu şekilde. Bu bir öne, bir arkaya şeklinde hepsini katlıyoruz.
Evet, bakın şu şekilde katladım. Bunun aynısını bunun için de yapıyorum. Evet, ikisini de bu şekilde yaptım. Şimdi şu köşeye bir parçasına şöyle yapıştırıcımı sürüyorum. Ve bu şekilde iyice yapıştırıyorum. Ve evet, bakın şu şekilde yapıştırdım ortadan ikiye. Şimdi bunları şu şekilde böyleyken ortadan ikiye katlayacağız. Şöyle tam ortadan yapmaya dikkat edin. Bakın katladım ortadan ikiye. Şimdi bunu arkadaşlar şuradan, bakın şuradan iple bağlayacağız. Şöyle ince bir ip aldım buranın renginde. Bunu çok sıkmayın. Sonuçta kağıt. O yüzden bozabilir. Bu şekilde bakın. Sonra da şurayla şurayı da birbirine yapıştıracağım. Bir parçasına yine yapıştırıcımı sürüyorum. Şöyle. Sonra da buradan böyle yapıştırıyorum. Şu şekilde görünüyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki tane yeşil bir dondurma çubuğu aldım. Buraya bunları yapıştıracağım şu şekilde. Şuraya yapıştırıcımı sürüyorum. Şekilde bastırıyorum. Şöyle. Şu şekilde iyice bastırdım. Şimdi şuralardan tutup şu şekilde açıyoruz. Ve evet, bakın bu şekilde. Arkadaşlar şunu söyleyeyim bir de. Eğer şu ipi iyi sıkı bağlayamazsanız şu kısım sallanır. Benim birazcık sıkı olmamış. Bu yüzden ben tekrar bağladım. Biraz daha sıkı yaptım. Bakın şu an sallanmıyor şöyle yaparken. Yelpaze zaten bu işe göreceği için sallarken bozulmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, çok tatlı oldu bence. Ben çok beğendim. Kullanacağım da Kullanacağımdan da %100 eminim. Çok işime yarayacağını düşünüyorum. Bence çok da güzel görünüyor. Mesela şöyle bir lastik toka kullanayım. Şuraya şöyle takıp bir yere giderken falan sürekli açılmaması için bunu bu şekilde kapalı tutmak için böyle kullanabilirsiniz. Hatta şuraya anahtar ucu bile takabilirsiniz. Şöyle anahtar uçlarından. Şimdi ben bunlardan birkaç tane daha yaptım. Onları da size göstereyim. Evet, bakın arkadaşlar, şu şekilde 4 tane çeşit yaptım. Şunu <clears throat> biraz daha aralıklarını büyük yaptım, bakın. Şu şekilde bu. Bu zaten yaptığımızdı. Bu şekilde. Bir de kavun şeklinde yaptığım şöyle. Bu ikisi de böyle birbirinden güzel. Hepsi de çok güzel oldu. Bak şöyle bir fotoğraf çekelim. Çok güzel oldu. Bakın şu şekilde karpuzun böyle dilimleri gibi. Bugünlük videom bu kadar. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.